En son baktığında sen anan olacaksın. Ya yani başkası değil, anan. Çok pardon. Efendim Nazlı? Ne haber kankacığım? Ha, oturuyoruz bir arkadaşımla. Kimle? Aykut'la ha ha. O kim? Nazlım ben sonra da arayayım mı seni? Nerede oturuyorsunuz? Tamam sonra ararım hadi görüşürüz. Ne zaman? Kusura bakma ne diyordun? Şey diyorum yani, Her baktığımda herkes ana, anan aslında ama herkes anasından anan kuzusu Anasın gibi ananas. <laughs> Efendim Nazlı. Hangi Aykut? Nazlıcım şimdi müsait değil de sonra konuşalım olur mu? Anlatabildim sen ananla ananas gibisin ya aslında yani temelde o. Şimdi kapatayım da. <laughs> yani demem o ki anan ananasla anan gibi yani aslında senin için. Efendim. Sana. Beni mi? Efendim? Biz tanıyoruz mu? Nasıl canım? Akşam anlatacağım. Lan bir sabır. Lan sabır. Lan dakika. İnsan mı? Kusura bakma. Kesinlikle aşırı gereksiz bir şey yapar. Efendim? Soldaki hangi kadın? Ha sakallı olan. E, anasının anıymış yani sonunda anası.